Bakın bir yan Hayır. Müzik gördüm ses.
Sıcağını anında getirdim.
Bir hafta önce başlamışlar, değil mi? Yani halbuki internette falan açık görünüyordu.
Öyle mi? Ben hiç o kadar incelemedim de.
İşte onlar sorduğunda ben dedim bir gideyim kontrol edeyim. Botların durumu ne alemde, gidip aydınlatma, giriş çıkış falan falan. Ondan sonra şey yaparım dedim. Onun üzerine bir geleyim dedim. Gelmişken de şöyle içerisinde.
Nasıl? Hepinize merhabalar arkadaşlar. Turuncu kanala hoş geldiniz. Bugün Türkiye'nin en büyük, Avrupa'nın 3. dünyanın en büyük nehrindeyiz. Evet, birazdan bineceğiz. Sıra aldık. Şimdi ben bir yerden atlayacağım. Diğer taraftan iniş vardı ama ben buradan macera yaşamak istiyorum. O yüzden buradan ineceğim. Buradan şu şekilde gideceğim. O kısmı annem çekecek. Bu arada çok güzel bir yer ya. Evet, şimdi atlıyorum. Burada bir şey mi diyeceğim? Biliyorum ama gene de kızmazlar ben. Atladım, gelin. Gelin. Bak. Şuraya basarak ya da şuraya basarak atlayabilirsiniz. Heh, evet. Al.
Bir bağırayım sesim şuradan bir yankılanır. Arkadaşlar üzerimize saçma bir şey giydik şimdi. Daha önceden başka bir yerde bot turu yaptığımızda daha böyle şişme bir şey giymiştik. Bu sünger var içinde, sert bir şey. Birazdan bineceğiz. Gel süremiz var, takalım onları. Şimdi bota bindik arkadaşlar, gidiyoruz. Üzerimizden duranlar bizi çekecekmiş.
Esnemiyorum ben. Ben 90 kiloyum yani oynatamıyorum kendimi.
Ve kameralar da bedava olacakmış. Buraya gelirken gezerek geldik ama benim bayağı bir midem bulandı. Şimdi bakalım şöyle sarsılıyoruz falan. Oo, mağaranın içine girdik. Bu arada su gazlıymış, madenliymiş.
İçeriye doğru 15 dakikalık bir tur yapacağız. Daha önce gelen var mı?
O yüzden girmek yasakmış.
Hocam sanki daha önce gelmiş gibi. Daha önce gelen.
Tehlikeli oluyormuş.
Hocam önce gelmişsinizdir ya.
Da öyle.
Siz de tırmanan ekipten misiniz? Sizinle orada karşılaşan bir abi vardı.
Şu an mağaraya girerken üşüdüm. Üşüdüm ben.
Merhaba arkadaşlar, Altınbeşik Mağarası'ndayız.
Buradan çıkıp buradan o tırmanan ekipten misiniz? 87'de falan tırmananlar.
Burası epey bir uzak, İbradı ilçesinde. Suyu sodalıymış. Aynı zamanda değişik rivayetler varmış ismiyle ilgili, bir çobanla alakalı.
Yani kıyıdan içeriye doğru 250 metre gireceğiz. Toplam 15 dakikalık bir turumuz olacak.
Tur rehberi anlattı.
Mağaramız yukarıya doğru 3 kattan oluşuyor. Toplam uzunluğu 5,5 kilometre keşfedilebilen kısmı.
Burası şu an serin. Yolları çok dağlık ve çok fazla virajlı.
İlk defa 1966 yılında jeolog Doktor Timuçin Ergen tarafından
Ama şuralarda çıkıp
Manzara güzel.
keşfedilmiştir.
fotoğraf çekilsek güzel olur.
O günden günümüze kadar başkası olamaz.
Başkası bulamaz.
Başkası olamaz.
Çobanlar bulmamış yani. Hep öyle olur hikaye.
Ya illa ki çobanları biliyor da şimdi buraya girecek, içeriye bakacak öyle bir ekipman şey yok yani. İlk defa Timuçin Ergen çıkmış en son defa. Sanmıyorum. Hiçbir belirtisi yok.
Beni çeker misiniz acaba?
Suyun ha, var bir şey var.
Anne. Arkadaşlar şuraya çıkıp bir şeyler yapsak güzel olur.
Evet, soda, yani sodalı ve mineralli. Farklı minerallere sahip olduğuna bakarsanız tavandaki renk geçişlerine farklı farklı minerallere sahip olduğunu görebilirsiniz tavandaki renk geçişlerine.
Eğlenceli, maceralı maceralı.
Suyun en derin noktası 20 metre falan. Ya daha önce kaç gelmemiştim.
Suda yüzmek isterdim. Ama buz gibi değil.
O civarda 20 metre falan.
20 metreymiş derinliği.
Hadi ya.
Hı hı.
Derinliği.
Akarlı hepsi taşın arasından aşağı doğru götürüyor işte.
Batarsan 20 metre. Gittin gelemezsin kız.
Ön zamanda kapatmışlar büyük ihtimalle şu kamelya yaparlarken
Evet.
Boyuna gelmiyor diyen kimdi?
yığmışlar önüne ama sen istediğin kadar önüne.
20 metre dedi.
O yine gitmişleri yerde bir geçti su
Biri dedi bana boyuna bile gelmiyor, bir şey olmaz. Yanımdaki kız.
Sen yeteneğine güvenmiş.
Beni çeksene.
Yeteneği istiyorsan kendini. Her şey olmuş.
Bak burada indirsene bir.
Onu izledim. Dediğim gibi iki tane daha köprü varmış.
Oo, anne şuraya baksana.
Bakın yıkılan köprünün bir ayağı burada, bir ayağı karşıda, biri burada.
Bak sana şunu gösterecektim tam.
Resmi yazışmalara da geçince profesyonel
Çatlak mı?
Çekeyim mi bir de?
incelemeye geleceğim için buraya çelik, tortisyon bilmem bir şeyler 6-7 milyon masraf falan. Muhittin Böcek dedi ki benim bir sene sözleşmem kaldı, ben bir sene için bunu yapamam dedim.
Benim bir şey yaparsan bunu bana
Ondan sonra açılmadı. Tabii canım ama görüntü de böyle şırıl şırıl aktığını gördüm. Nisan gibi geldiğin zaman geçemiyoruz yani.
Burada bir çığlık atsam kötü.
elim gözüküyor bak.
Bana bak.
Baksana.
Abla suyu da içiyor valla.
Gülümse.
İçilir yani, içmesin, temiz doğal su yani.
Tadı yok ama. Tadı yok.
Su.
Hayır şey değil ama sodalı.
Hayır, soda tadı yok. Ha, evet. Aslında sodalı değil diyormuşum.
Evet, bildiğin su.
Kandırdılar.
Sanırım diğerleri hariç. Bir tek minik botları var. Evet arkadaşlar, bu şekildeydi. Şu an yolumuzun sonuna geldik.
Ben ona gittim, o nehirde böyle gittim. Timsahlar. Ama çok
Hocam! Hocam, where is drone?
Where is drone? Drone nerede?
Ne oldu? Drone'ların elektriği mi bitti? Bize gelince elektriği mi bitti? Elektrik. Batarya mı bitti? Tamam. Bize gelince batarya mı bitti?
Hocam drone drone! Çekmek. Bizi drone'la nerede çekeceksiniz? Ben burada zannettim valla.
GPS yani normal böyle drone'u.
Allah oy.
Ha,
Gerçi benim de var. Daha benim hiç olmadı. Hep götürüyorum istiyorum ama daha vakit bulup deneyemedim.
Nasiyo,
Bunlar böyle
Hadi abinin yanına. Abinin yanına git.
De böyle kostüm.
Hadi bir.
Gidelim ben. Ali flaşı kapatınca nasıl çıkıyor? Bir de dik çek. Dik. Dik dik. Bak dayına. Ebru dayına bak. Ebru. Dayı burada. Konuş. Tamam, sen bunu çek. Güzel çıkıyor.